Şimdi arkadaşlar Öykü'nün evine, ay Öykünün odasına baskın yapacağız. Gel Ayliz gel.
Oy. Orada çok
Koş koş koş.
Koltuğun ne yapıyorsunuz?
<laughs> Evine geldim.
Saçımı tarıyordum.
<laughs> Bak.
Oha çok korktum. Saçımı tarıyordum. Ne yapıyorsunuz?
Odana bastım.
Ya ama saçımı tarıyor. Odam çok dağınık şu an. Ya. Tamam. Bir dakika kapatabilir misin? Ben seni bir döveceğim de. Madem gelmişsiniz oda turu yapalım hadi.
Ee, hadi ilk önce şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi aynamız var.
Gel.
Aynamız biraz kirli.
Aynama bakmayın ya.
<laughs> Şimdi şöyle masa güzel aslında.
Size masamı tek tek ayrıntılı ayrıntılı göstereceğim.
Masa toplanmış. Şu tarak.
Ne alaka burada diyeceksiniz.
Ne alaka?
Saçımı yapıyordum. Üzerinde arkadaşlar bir ışık var.
Şöyle. Işık bu arada bayağı güzel.
Evet. Videolarda kullanıyorum. Makas var sizi kesmek için. Sonra burada bir tane kutu var. Boş ama güzel diye böyle burada duruyor işte. Squishy var. Ben yapmıştım.
Bunun içinde ne var?
Yani içinde çok bir şey yok aslında. Burada doğal taş var.
Ay doğal taşlar bu arada çok güzel bu.
yirmi iki tane.
Ay bakayım birazcık. Bari gelmişken de cool. Hangisi sence daha güzel? Bana göre şu güzel, şu güzel, bir de şu güzel.
Ben en çok hangisini beğeniyorum biliyor musunuz?
Ben şunları beğendim. Ay.
Ben en çok bunu seviyorum bakın.
Bu mu?
Neyse şimdi buraya gösterelim. Burada iki tane sivri, bir tane de sıfır beş uç var.
Hmm,
Burada kulaklık var. Bu kadardı burası.
Bu da Öykü'nün saçı.
Şimdi ya saçım başım ne haldeyim ya.
<laughs>
Şimdi size bunu göstereyim o zaman. İlk gözde resim falan var. Şimdi bakın göstereyim. Bu ders programı. Bu inşallah çirkin bir şey. Ha tamam. Dondurma <laughs> resmi.
Yeteneğin güzel. <laughs>
Sağ olun. Şimdi buraya göstereyim. Kalem var işte. Bulduğum her şeyi <laughs> koymuştum.
Durun bir dakika, ben size kapıyı göstermeyi unutmuştum. <laughs> Ay bu kapı niye açılmıyor? Şöyle. Kapıda Blackpink üyeleri var. Ee, gördüğünüz gibi.
Kamerayı sallamazsan canım sevinirim.
Öykünün odasını şöyle bir göstereyim ben bir şöyle. Aslında o kadar dağınık değil ki.
Burada stickerlarım var arkadaşlar bu şekilde.
Güzel.
Dur.
Buradaki de Aydiz. <laughs>
Evet stickerlarım var. Burada fotokart var. Fotokartlar.
Blackpink'ler.
Sadece Blackpink yok. Ee, B T S de var.
Hmm.
Ayrıca şey de var. Ee, Baby Monster var.
Tek tek bakacağım ben şöyle bir.
Tek tek bakamazsın.
Aa bu oda çok güzel.
Çok var. Bunlar Instagram kart. Bunlar minik fotokart.
Çok güzeller.
Bu J-Hope.
Hepsi birbirinden güzel.
Jennie, Rose.
Aa, ay, Jisoo'lu defter arkadaşlar.
Jisoo'lu defter.
Tamam, o kadar ayrıntıya gerek yok.
Tamam, burası bu kadar arkadaşlar. O kadar da dağıttınız, bıraktınız böyle değil mi size?
Hemen koyalım. <laughs>
Aferin. <laughs> Göster bir. Şimdi diğer yerleri gösteriyorum.
Ay yatağına bakayım.
Kardeşinle de oyna.
Şimdi şöyle bir kitaplık, süslü püslü.
Ya.
<laughs> Yine Blackpink şeyleri. Şimdi gelinlik.
Lisem o benim. Lisem bir kere. Şimdi arkadaşlar bu benim anı kutum. Bunu da göstereceğim.
Ay içine bakacağım.
Tamam ama e, sadece <laughs> sadece anı kutusu değil ama.
Ay şu şeyden bizde de var, heykelden. <laughs>
Bunun içinde makyaj malzemeleri de var. Onların nedenini sormayın.
Hediyeler var mı? Hani ben vermiştim ya o hediyeler falan.
Ee, var mı bilmiyorum. Ama ben buna yeni başladığım için çok eski şeyler yok kanka.
Eskiler yok muydu? Sen o zamandan beri başlamamış.
Eskiler yok.
Bu ne acaba?
Ya var da o zaman çok bir şey koymuyorum.
Jennie.
Şöyle. Bakın bu ne biliyor musunuz? Bizim bir okulda grubumuz var. Grup tanıtması yani. Grup dediğimiz şöyle Blackpink grubumuz var okulda. Onunla ilgili bilgi kağıdı.
Bu neymiş?
Bir arkadaşım böyle cool yazan bir kağıt vermiş.
Güzel.
Tamam.
Şimdi devam edelim. E, şunu merak ettim ya. Aa, iyi ki doğdun Öyküm. Kim dört C? Kim verdi onu?
Alp söylemeyeceğim.
<laughs> Söyleyeceksin.
Tamam.
Aa, ben veriyorum o kadar.
Dur dur sana söyleyeceğim.
<laughs> Şu ne?
Evet. Hmm.
<laughs>
Onu bana bir arkadaşım böyle iksir şeklinde bir oyun yapmıştı aynen.
Aslında güzel.
Böyle.
Hangisi?
Bu <clears throat> neyse. Bu şekilde bir arkadaşım yapmıştı. Zeynep izliyorsa çok teşekkür ederim. Bunu Eymen, bunu Bade, bunu Zeynep yaptı.
Burada bir sürü hep yazı.
Bunu ben anneme yapmıştım. Bunları anneme yaptım yazar.
Hmm.
Bunu aslında öylesine saklıyorum.
Bir şey söyleyeceğim de şeyler ne?
Bu makyaj malzemesi pek bilgisi yok bunun.
Fondöten hiç ilgisi yok. Oje hiç el...
Ya boş verin şimdi onları. Buna bakalım.
Aa, parfüm.
Parfüm değil kız bu.
Ha.
Bu da iksir. Bak.
Ha.
Zombi iksir e, oyun.
Kim çizdiyse çok güzel çizmiş.
Zeynep yapmıştı bunu da.
Zeynep çok güzelmiş.
<laughs> Teşekkür ederim Zeynep.
Kaçıncı sınıf arkadaşın?
Bu yıl.
Ha, bu yıl.
Evet. Bu da şey.
Var.
Bu da Bade yapmıştı bana.
Bade şu an yani aynı okulda, sınıfta.
Aynı okulda aynı sınıftayım. Bunu da yine Zeynep yapmıştı. Beşinci sınıfta.
Üf, bana bir de hiç kimse yapmıyor.
Dubai çikolatası. Bunu da yine Zeynep yapmıştı.
Üf, Zeynep, Zeynep, Zeynep.
Bunu da Zeynep yapmıştı.
<laughs> Ya.
<laughs> Bunu da Zeynep yaptı.
Yeter ama Zeynep ha.
Oyun yine.
<laughs> Nasıl bir oyun yani?
Şimdi.
Nasıl oynanıyor oyun?
Oyun oynanmıyor aslında da yani böyle sanki oyun gibi, Atari oyunu gibi bir şey böyle. Bunu bana Ela almıştı.
Şimdi Ela. <laughs>
Eski bir Ela yani ilkokuldan.
Hmm.
Bu kalbi bana işte bir tanesi yapmıştı. Kim olduğunu hatırlamıyorum şu an. Bir tane bir...
Nasıl yapmışsın be? Kırık yapmış.
Hayır ben kırdım yanlışlıkla. <laughs> Sonra.
Aa, şu çok güzelmiş.
D S bir arkadaşım yapmıştı.
Bunu kim yaptı? Bu da senin.
Onu kimse yapmadı aslında. Bunu bir yerde ev
Ya bunu bence şöyle şey yapıp koyabilirsin. Şöyle bir yere asıp veya şey yapıp.
olabilir aslında.
Güzeldir.
Bunun içinde de bir tane şarkı var mesela.
İs kim yaptı kim?
Mesela şu, ben yapmıştım.
Hı.
Gündüz bir şey hissetmedim, gece bıçak karnıma. İşte bu şey var ya, bunu yazmıştım bir sıra.
Hı. Bir sıra dedin ne zaman? Yani çok zaman geçti mi?
Bu yıl yaptım.
Hı.
Bu şekilde. Bunu ben yapmıştım kendim.
Şu X O X mi?
Bak.
Bunu da yine Zeynep yaptı.
X O X değil kız o. Bunu da Zeynep yaptı. <laughs>
Of Zeynep ama ya yeter.
Bunu da Zeynep yapmıştı. Bana yaptığı ilk hediye.
<laughs> Aa, çok güzel ama.
Tıp tıp. Kedili.
Kız şurada ne yazıyor? <laughs>
Kedi Miyav özel D C mi ne yazıyor? Bu da <laughs> Gumball Darwin özel seri.
Kim yaptı? Yine Zeynep.
Evet.
Zeynep yeter ama he.
<laughs> Bunu Anıl yaptı.
Bana bile bu kadar yapmıyor. Ne?
Anıl yaptı.
Niye Zeynep yapmadı? Bunlar Zeynep işi. <laughs>
Zeynep'in de yani böyle Zeynep'in arkadaşı var Anıl, o da yapıyor.
En çok içinde Zeynep var.
Evet. Bu da yine Zeynep öykü yazısı.
Üf Zeynep bak yeter ama.
<laughs> Bunu ben anneme yapmıştım küçükken.
<laughs> Aa.
Fıstık annem yazıyor üzerinde ya. Bunu anneme bir yazı yazmıştım. O işte önemli şeyler değil onlar.
Bakalım ne yazmış.
Bunu bir arkadaşım çizmişti. Benim çizimlerime çok benziyor değil mi?
Ben resim. Aa evet. İsmi ne o arkadaşının?
Eski. İsmini hatırlamıyorum. İlkokuldan kalma bir şey de. Yani birkaç tane arkadaşım var.
Aynı senin çizimin gibi bu arada.
Ela olabilir.
Ay.
Burada bir Türk bayrağı var. Bunu yine babam yapmıştı.
Bunlar da alakasız makyajlar.
Türküz.
Ha şurada yine bir resimler gördüm arkadaşlar.
<laughs> Bu neydi? Ha, şunu göstereyim.
Yine Zeynep. Yine Zeynep.
Bunu İlya yaptı.
İlya. Şimdi İlya.
Bunu da İlya. Bunu da İlya.
İlya yeter.
Bunu Aybike.
<laughs> Peki ya İlya şimdi olan şey mi?
Beşinci sınıf. Bunu da Aybike yaptı.
Ş
Dördüncü sınıf. Bunu da
Peki aynı sınıfta mısınız şimdi Alya ile?
evet, şimdi de aynı sınıftayız.
Hmm. Hadi.
Teşekkürler, görüşürüz. Bunu da yine İlya yaptı.
İlya sen de daha yeni başlıyorsun şimdi.
Bunu Eylül yaptı.
Eylül. Aynı şey gibi yapmış. Neydi onun ismi Zeynep?
Aynen. Zeynep'ten birazcık çalıntı mı diyeyim, ne diyeyim.
Kopya çekti. Peki aynı sınıfta mı yani Zeynep'i o da tanıyor mu?
Evet. Bak bu da iki bin yirmi üçün ayın birinin dokuzunda şey bu şiir de annemin iş yerinden bir tane arkadaşı.
Oku oku. Tam boş ver, oku oku.
Okey. Videoyu kapat, ben sana okuyayım.
Ben okuyacağım.
Şiir.
Bu nasıl bir şiirse arkadaşlar.
Bak çekiyor musun hala?
Daha yeni çektim.
Tamam. Şimdi gösteriyorum. Bunu da İlya.
Yine Alya. İlya. İlya.
İlya.
İlya diye bir isim olur ya.
Olur be. Bunu ben anneme yazmıştım. Önemli bir şey değil.
Önemli önemli okuyalım şimdi.
Ya işte anne.
Çok az kaldı hiç. Ya bu ne Allah aşkına, ne alaka?
Ya, ya geç işte ya.
<laughs> Bunu e, Zeynep.
Bunu sence kim yaptı? Evet. <laughs> Bunu Aybike.
Zeynep. Zeynep'ten çalacağım biraz. Üzgünüm ama ya.
Aybike yaptı bunu.
Aybike sen de Zeynep'ten çalmışsın. Aybike şimdi senin sınıfında mı?
Bunu Ela yaptı.
Ela. Senin sınıfta en sevdiğin arkadaşın kim? Big. Bana Ha şu an.
Beşinci sınıf mı?
Şu an kayıttayım.
Şey. Söyleyemeyeceğim ya.
Hayır. Neyse tamam arkadaşlar. Çok güzel bir şeydi.
Tamam, bu şeyi de Ela yaptı.
Ama hiç sana o dediğin az önceki kişi hiç sana hediye yapmamış ama Aziye.
Bunu Anıl yaptı. Yapmadı ama olsun, ben seviyorum. Onu da sevdi arkadaşım benim ama. Neyse bu kişi şey e, bunu Anıl yaptı.
Ne boş ver. Anıl da değil.
Aybike yaptı. Ay yok e, şey Zeynep yaptı.
Hes, hepsini nasıl?
İlya yaptı.
İlya bu kim kız, sen misin?
Evet. Bunların adını unuttum.
<laughs> Aa, bunu yine az önce söylemiştin ya, o kız yapmış.
Evet. Bu kadar.
Arkadaşlar çok güzeldi.
Geri koyuyorum.
Ama birkaç şey, şeyi söyleyemedik.
Birkaç şey göstermek istemedim. Onu özel kankama söylerim ancak.
Hayır. Bir de söyleyemedi birkaç sevdiği arkadaşını.
Arkadaş.
<laughs>
<laughs> Evet öyle. Birkaç bir şey
Sevdiği derken şey kız anlamında.
ya birkaç bir şey göstermek istemedim ki bence çok normal.
Bu çok kötü. Bence e, yani.
Evet. Arkadaşımız boş konuşuyor. Şimdi evet, bunları da koyayım, sonra diğer şeyleri göstereceğiz.
Aa bu ne?
Rujdu.
Ruj mu? Böyle bir ruj mu var?
Evet ver bak göstereyim mi rengini? Ama çok kalıcı.
Sanki yani çıkmıyor mu? Ya çıkar da yani.
Çıkar da çok kalıcı böyle kahverengi.
Beğenmedim. Arkadaşlar bu oje şöyle şu.
Makyaj malzemelerini şuraya koyalım.
Aa bunu düğünde getirmiştim. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar biz e, bu tuvalet neyse boş ver. <laughs>
Ne tuvaleti be, yanlış. Önemli bir şey, özel bir şey yok.
Tuvalette makyaj yapmıştık arkadaşlar.
Hadi şimdi devamını göstereyim size.
Şimdi devamında kedinin yattığı yer yani.
Bir dakika bir dakika dur dur.
Kediyi de göstereceğim.
Gideceğim şimdi.
Durun bekle.
Kedi gösterme.
Ya ama
Gösterme, biliyorlar kedimi kanka oralar.
yine ben göstereyim.
Kanka oralar çok dağınık, gitme annem sana.
Boş ver, boş ver.
Ya annem gitme gitme geç şuraya.
<laughs> Tamam. Şu an.
Şu an gösterme.
Arkadaşlar şurada dışarımız ne güzel kar yağıyordu ama lapa lapa.
Tamam.
Şimdi yağmur yağdı.
Bakın.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle.
Şimdi size buraları göstermeye devam.
Ay kız, ay, ay kulaklığım <laughs> düştü.
Beşinci Dünya Savaşı.
<laughs>
Size kitaplarım bakın.
Şimdi bakın arkadaşlar bu ne?
Böyle kalıp.
Aa ben bununla bir şey çizeceğim.
Bunlar üzerinde resim.
Bana sonra ver tamam mı? Çizeceğim böyle.
Tamam. Bir tane veririm sana ödünç olarak. Bunlar kitaplar. Doğru düzgün göstersene kızım.
Ay bu ne? Bir şeye bas. Arkadaşlar bu ne? <laughs> İçinden bu çık.
Göz kalemi be. Kanka bırak.
Ya ver ver.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bunu ayrı her şey yaptım olsun.
Çekmecemin üzerinde bir tane telefonumuz var. Bu şey bitmiş de içine bozuk paraları koydu biraz.
Ay ben de koydum. Şöyle. Telefon nasıl açılıyor? Ay bu arada profil mükmüş. Yani.
Şaka olsun.
Tamam, şimdi buraya gösteriyorum. Burada kitaplarımız var.
Ha şurada.
Burada kitaplarımız var.
Arkadaşlar ben şifreyi biliyorum.
Bilmiyorsun, değiştirdim. Gir bakayım.
Biliyorum.
Gir bakayım, biliyor musun?
Dur bekle, biliyordum. Ya senin doğ Atatürk'ün doğum tarihi miydi?
<laughs> Değiştirdim.
Ama o değil miydi bana?
Değiştirdim sonradan be.
Hadi benim canım sıkıldı birazcık şöyle.
Ne yapalım? Nereye çekelim? Çekecek bir yer kaldı mı? Daha ne istiyorsunuz?
Hadi kim nerede şey oynayalım mı? Video.
Tamam, oynarız da. Videoda mı oynayacağız? Hmm, onu da farklı bir videoda yapalım bence.
Şimdi arkadaşlar.
Onu farklı bir video yapalım. Bir sonraki videomuz o olacak.
Tamam onu fark. Evet, bye.
Bir sonraki videoyu bekleyin. Görüşmek üzere.
Ay.
<laughs>